Gençler merhaba. Bugünkü dersimiz yay sarkacı ve basit sarkaç olacak. Basit harmonik hareketin artık son kısmındayız. Buralar kolay konular. ÖSYM'nin buraları sevdiğini de biliyoruz. Dolayısıyla buradan soru çıkarsa kaçırmazsınız diye ümit ediyoruz. Öncelikle yay sarkacından bir başlayalım. Bütün konuyu zaten basit harmonik harekette yay sarkacı üzerinden anlattım neredeyse. Yay var, kütle var. Yayı sıkıştırırsınız ya da uzatırsınız. Yaydaki geri çağırıcı kuvvet sayesinde bir denge noktasının etrafında basit harmonik hareket yaparsınız. Bunun nesini konuşacağız? Bunun periyodunu konuşacağız. Yani burada t eşittir 2pi kök içerisinde m bölü k dediğiniz formülü keşfedeceğiz. Nelere bağlı olduğunu konuşacağız. Hemen başlayalım. Bakın gençler, ben bu denge noktasında duran m kütleli cismi K noktasına kadar sıkıştırdığımı varsayıyorum. Bu cismi buraya kadar getirdim. Dolayısıyla yayı da şu an sıkıştırdım. Yay beni sağ tarafa doğru bir F kuvvetiyle itiyor. Geri çağırıcı kuvvet. Basit harmonik hareketin önceki derslerinde bu geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğünün m çarpı omega kare çarpı x olduğunu konuşmuştuk. X dediğimiz şey bizim uzanım vektörümüzdü. Şu an denge noktasından itibaren düşündüğümüzde uzanım vektörümüz aslında genliğe eşittir ve böyle x olarak gösterilebilir. Şimdi bu geri çağırıcı kuvvet de yaydaki kuvvet ne demekti? Ben şu an yayı da x kadar sıkıştırmış durumdayım. Herhangi bir yayda eğer x kadarlık bir sıkışma oluşturursanız kx kadarlık bir yay kuvvet oluşturmuş olursunuz. Yani aslında şu an üzerime etki eden bu kuvvet aynı zamanda k çarpı x'tir. Yani şu ifadeyle şu ifade aslına bakarsanız birbirine eşittir. Bu iki ifadeyi o zaman birbirine eşitleyelim. M çarpı omega kare x eşittir k çarpı x dersem bu x ile bu x aynı şeydir. Neden aynı şey? Çünkü uzanım vektörüm şu an bu x kadardır. Bu aynı zamanda yayın sıkışma miktarıdır. Dolayısıyla bu x'ler eşit birbirini götürdü. Omega kare eşittir k bölü m'dir gençler. Buradan da omega'nın kök içerisinde k bölü m olduğunu yazabilirim. Şimdi omega'yı açarsam, omega dediğim şey biliyorsunuz açısal frekans 2pi bölü t'dir. Bu eşittir kök içerisinde k bölü m ise buradan t'yi çekerseniz t dediğim şey 2pi kök içerisinde m bölü k olacaktır diyebiliriz. İşte bu yay sarkacının periyodunun bağlı olduğu değişkenleri veren formül. Nelere bağlı olduğunu görüyoruz. Cismin kütlesine bağlı olduğunu görüyoruz. Yay sabitine bağlı olduğunu görüyoruz. Başka hiçbir değişken yok. Kütlem ne kadar fazlaysa periyodum, yani başladığım noktaya geri dönme sürem o kadar büyüktür. Yay sabitim ne kadar fazlaysa periyodum, yani başladığım noktaya geri dönme sürem o kadar küçüktür. Yay sabiti yayın sıkıştırılabilirliği aslına bakarsanız. Yay sabiti ne kadar büyükse o yayı sıkıştırmanız o kadar zordur. Dolayısıyla yay sabiti büyüdükçe fazla sıkıştıramıyorsunuz. Hemen size olduğunuz yere geri gönderiyor. Yay gibi düşünüp küçük bir periyot elde edeceğinizi böyle mantıken de kurabilirsiniz. Bunu hemen bir simülasyon üzerinde görelim.
Bakın şu an 50 gram kütleli cismim düşeyde bir yay üzerine asılmışlar ve şu an böyle duruyorlar. Denge konumundalar diyebiliriz. Bunun periyodunu konuşacağız. Periyot dediğim şey az önce türettim. 2pi kök içerisinde cismin kütlesi bölü yay sabitine bağlı. Başka hiçbir şeye bağlı değil. O zaman bu denkleme göre kütlemi arttırırsam periyodumun da artması gerekir. Öncelikle şu 50 gram kütleyle bir periyot hesaplaması yapalım. Ben bu cismi denge noktasından bu kırmızı kesikli çizgiye kadar, yani kendi belirlediğim genliğe kadar çekiyorum ve bunu bırakıyorum. Şu an basit harmonik hareket yapıyor. Normalde bu kadar yavaş yapmaz ama ben animasyonu yavaşlattım daha rahat görebilelim diye. Şu an basit harmonik hareket yapıyor. Hemen ben bunun periyodunu hesaplayayım. Bir nokta seçeyim kendime. En alttan geçerken başlattım. Yukarıya gidecek. Tekrar en alt noktaya geldiğinde durdurdum. 0.58 saniye gibi bir süreden bahsediyoruz. Bunu hemen şuraya not alayım. Burada periyot dediğim şey 0.58 saniyedir. Yani 1 saniye bile sürmüyor. Kütleyi arttıralım. Şimdi bunu ben bir durdurayım. Bakın kütleyi 200 gram yaptım. Yani 4 katına çıkarttım. Bu mantığı kullanırsam formülde m yerine 4m yazarsam kök dışına 2 olarak çıkar. Benim periyodumun t'den 2t'ye çıkması gerekir. Yani 0.58 bulduysam az önce yaklaşık 1,16 gibi bir ifade ya da en azından ona yakın bir ifade bulmam lazım. Çünkü tam elimle ayarladığım için tam bir sayıyı bulamayacağız. 200 gramı astığımda az öncekine göre daha aşağıda dengede kaldığına dikkat edin. Çünkü yayı geren kuvvet büyüdü. Ağırlığı arttırdığım için yay daha çok uzadı ve aşağıda bir yerde dengeye geldi. Yine ben buna bir genlik kazandırdım, bıraktım. Şu an yine yavaşlatılmış bir halde bu cismin basit harmonik hareketini izliyoruz. En alttan geçerken süreyi başlatacağım. Evet, burada başlattım. Bakalım periyodu hakikaten iki kata çıkacak mı? 0.58'in iki katı olacak mı? En aşağıdan tekrar geçerken durdurdum. Gördüğünüz gibi 1,14 çıktı. Yani t dediğim şey 0.58'in yaklaşık iki katı. Tam iki katı olur aslında da işte dediğim gibi parmağımla tam ayarlayamadığım için böyle yaklaşık bir değer bulduk. Şimdi yay sabitini konuşalım. Yay sabitini arttırdım. En baştaki şekle göre bu sefer cismim daha da yukarı çıktı. Neden yukarı çıktı? Çünkü yay sabiti artarsa, yaydaki kuvveti tekrar konuşalım. F eşittir K çarpı X. Yay sabitini arttırırsanız, F'in aynı kaldığını varsayıyorsanız X'inizin azalması lazım. Yani yayı artık çok uzatamadığımız için bu 50 gram başlangıca göre daha yukarıda kaldı. Böylece bir yorum yapmış olalım. Şimdi yay sabitini arttırdım. Periyodum ne olacak? K'yı arttırırsam periyodumun azalması lazım. 0.58 olarak ölçmüştüm ilk ölçümde. Bundan daha küçük bir sayının çıkması gerekiyor. O zaman ben bu arkadaşı şöyle yine aşağıdan bir yerden bıraktım. Harekete başladı.
Süreyi de başlattım en alttan geçerken. Tekrar aşağı geldi ve durdurdum. 0,40 yani 0,58'den daha küçük bir sayı çünkü yay sabiti artarsa periyot azalır. Hocam siz periyot deneyleri yaptınız ama genlikleri kafanıza göre ayarladınız. Tam bir değer almadınız. Ben genliği çok arttırırsam, çok çekersem periyodu değiştiririm. Çünkü alacağı, kat edeceği yolu arttırıyorum çok uzatırsam. Acaba genlik periyodu değiştirebilir mi? Bakın periyot kütleye bağlı, yay sabitine bağlı. Genlikle ilgili bir şey yok. O zaman genliğin değiştirmemesi lazım. Örneğin ben bu 50 gramı az önce bu seviyeye göre çektim ve 0,40 bulduğumu size söyledim. Bunu da not edelim. Buna T üssü diyelim. T üssü dediğim şey 0,40 saniye çıktı. Genliği arttıracağım. Genliği atıyorum ben bu sefer bu seviyeye yapıyorum. Çok daha aşağıya çekiyorum. Bakalım periyodu değiştirebilecek miyiz? Başlattım. Bu arada bu süreyi evet, en alttan geçerken başlattım. Tekrar en alta geldiğinde durdurdum. Bakın yine tam 0,40 çıktı. Elimin ayarı da iyiymiş. Hocam nasıl olur ya? Genliği arttırdınız ama periyot değişmedi. Daha fazla yol kat etmiyor mu? Tabii ki daha fazla yol kat ediyor. Ama siz burada genliği arttırdığınızda, yani şu x'i arttırdığınızda yayda oluşan cisme uygulanan kuvveti de arttırdınız. Dolayısıyla adam artık daha büyük bir kuvvetle çekildiği için o yolun daha uzun olmasını böylece telafi etmiş oluyor. Daha da hızlanıyor cisim ama periyot değişmiyor. Son olarak da sorularda bize çok sorulan yerçekimi ivmesini konuşalım. Acaba yerçekimi ivmesini değiştirirsem periyotta bir değişiklik olur mu? Hocam bizi dünya daha büyük bir ivmeyle kendine doğru çekerse periyodum değişir. Acaba değişir mi? Bakın şu an 18 metre bölü saniye karelik bir yerçekimi ivmesine maruz kalıyormuşum. Ben bunu azaltıyorum. Daha da azalttım, azalttım. 9,4 yaptım. Şimdi şekil mekil değişebilir ama buradaki periyoda, frekansa dikkat edin. Yani bunun salınımında, bu sürede bir şey farklılık seziyor musunuz? Hayır, bir farklılık sezilmiyor. Arttırıyorum bakın, iyice arttırdım. Yerçekimi ivmesini çok daha büyük yaptım. Yine hiçbir şey değişmiyor. İyice küçültüyorum. Neredeyse sıfıra yaklaştırıyorum. Yine bir şey değişmiyor. Çünkü frekans sabit kalacaktır. Periyot sabit kalacaktır. Bunun salınım frekansı hala aynı devam ediyor. Çünkü gördüğünüz gibi burada yerçekimi ivmesiyle ilgili hiçbir şey yok. Ekranda iki tane fotoğraf görüyorsunuz. Bir araba amortisörü, bir de tren tekerindeki yayları, amortisörleri görüyorsunuz. Arabaların tekerleklerinde genelde böyle bir tane amortisör yeterli olurken trenlerde böyle yan yana iki tane, üç tane, dört tane yay konur. Bunun sebebi nedir? Trenin çok ağır olmasıyla bir alakası olabilir mi? Bu da bizi yayların bağlanması konusuna götürüyor gençler. Yayların farklı şekillerde bağlanması yay sabitlerini etkiler. Bunlara seri bağlama ve paralel bağlama diyoruz. O seri bağlamada yay sabiti nasıl değişir? Paralel bağlamada yay sabiti nasıl değişir? Bir bakalım. Yayların seri bağlanması şekilde gördüğünüz gibi yayların birbirlerine bağlanmasıdır. Aslında bunu tek bir yay gibi de düşünebilirsiniz. İki farklı yayı ucuca bağlayıp bunların ucuna da M kütleli cismi bağlarsanız buradaki K1 sabitli yayla K2 sabitli yayı birbirine seri bağlamışsınız demektir. Bakın bu cümlemi unutmayın. Yaylar birbirlerine bağlanırlarsa bu seri bağlamadır. Şimdi bunun bir formülü var. Burada tek bir yaymış gibi hayal etsem, sanki iki yay yok da burada tek bir yayın ucuna bu M kütleli cisim bağlıymış gibi hayal etsem, o tek yayın sabitine de eşdeğer yay sabiti K eş dersem bu nasıl hesaplanır? İşte birinci yayın yay sabiti 1 bölü K1 artı ikinci yay 1 bölü K2 eşittir 1 bölü K eş şeklinde bir formülle konuşuyoruz. Peki bu nereden geliyor? Buna bakalım. Bakın şu an ekranda mor ve sarı renkli iki tane seri bağlanmış yay görüyorsunuz. Bunların üzerine şu an bir kuvvet etki etmiyor. Şu an denge noktasındalar. Dolayısıyla ben bunlara bir kuvvet uygulayacağım ve bunları uzatacağım. Buradaki iki yayın yay sabitinin birine K1 diyorum, öbürüne K2 diyorum. Bunların eşdeğerini nasıl buluruz? Yani burada sanki iki yay değil de tek bir yay varmış gibi hayal etsem, bu kuvvet sanki bu tek yaya etki ediyormuş gibi düşünsem, bu tek yayın sabitine de K eş desem, K eş K1 K2 arasında nasıl bir ilişki var diye düşüneceğiz. Öncelikle ben kuvvet uygulamaya bir başlayayım. Sağ tarafa doğru bunları geriyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bunların üzerine atıyorum. 50 Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Mor yay da uzadı, sarı yay da uzadı. Şimdi ben buradaki mor yayın uzama miktarına x1 desem, sarı yayın uzama miktarına x2 desem, iki yay birden uzadığı için tek bir yay gibi düşünüldüğünde o tek bir yay ne kadar uzardı? İki yayın toplamı kadar uzardı. Yani x1 artı x2 kadar uzardı diyebiliriz. Ben bu yaylara kaç Newton uyguluyorum? Şuradan sağ tarafa doğru 50 Newton uyguluyorum. Örneğin şurada işaretlediğim kırmızı noktayı düşünelim. Onu bir cisim gibi düşünün. Sağ tarafa doğru 50 Newton çekiyor. Niye oraya doğru gitmiyor? Çünkü bu kırmızı noktaya bu sarı yay tarafından da sol tarafa doğru 50 Newton etki ediyor ki dengede kalsın. O zaman bu sarı yayın üzerinde 50 Newton var. Aynı şekilde şurada bir nokta seçtim kendime. Burada bir mavi nokta seçtim. Bir de onu inceleyeyim. Bu da burada şu an duruyor. Dengede duruyor. Sarı yayda 50 Newton'luk bir kuvvet vardı. Bu sefer sarı yay bu noktayı sağ tarafa doğru 50 Newton'la çekiyor. Aynı ip gerilmesi gibi düşünün. İpler hiçbir zaman itemezler. Her zaman çekerler. Burada da benzer mantık var. Yani buradaki sarı yay şu kırmızı noktayı sola doğru 50 ile çekiyorsa bu mavi noktayı da sağa doğru 50 ile çekiyor. Şunun gibi yayı aldım, elimle geriyorum. Sol elimi de çeker yay, sağ elimi de çeker. Dolayısıyla bunlar nasıl zıt oldu hocam diye aklınızda soru işareti kalmasın. Peki bu mavi nokta sağa doğru 50 ile çekiliyor diye sağa gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Çünkü mor yay da bunu kendine doğru 50 Newton'la çekiyor. Peki gençler, bu kuvvet tek bir yaya etki etseydi, yani bu 50 Newton tek bir yaymış gibi düşünüldüğünde o yaya etki etseydi Bunda da 50 Newton olacaktı ki denge kalsın. O zaman ben bunları ayrı ayrı düşündüğümde de ikisinin üzerinde 50 Newton var. Tek bir yay gibi düşündüğümde de üzerinde 50 Newton var. Peki şu eşitliği kullanalım. F dediğimiz şey K çarpı X'tir. O zaman ben buradan X'i yalnız bırakırsam yaydaki kuvvet bölü yay sabiti diyebiliriz. Şimdi tek bir yay gibi düşündüğümde toplam, yani eşdeğer uzama miktarı neydi gençler? Ayrı ayrı uzamalarının toplamıydı. X1 artı X2 idi. Buradaki X eşdeğer nedir? Eşdeğer yayın üzerindeki kuvvet F ki ona 50 dedik bölü eşdeğer yay sabiti eşittir. X1 dediğim şey mor yaydaki uzama miktarı. Onu da şunun cinsinden yazarsam mor yayın üzerinde 50 Newton var ve bunun yay sabitine de biz K1 dedik. Artı X2 dediğim şey sarı yay. Bunun üzerinde de 50 Newton var. Bunun da yay sabiti K2. Bu 50'ler birbirini götürür. Ne kalır o zaman geriye? 1 bölü K eş eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 kalır. İşte seri bağlı yay gördüğünüzde yapacağınız işlem budur gençler. İspatı da budur. Şimdi de yayları paralel bağlayalım. Paralel bağlama ne demek? İki tane yayın birbiriyle alakası yok. Bunlar farklı yerlere bağlanıyorlar. Birbirlerine bağlanmıyorlar. Bakın bu çok önemli bir nokta. Örneğin burada iki tane yay paralel bağlanmış. Şurada bir çubuk olduğunu görüyorsunuz. K1 yayı bu noktaya bağlanmış. K2 yayı bu noktaya bağlanmış. Bunlar da cisme bağlanmışlar diyebiliriz. Ben buradaki iki yayı silip onların yerine sanki tek bir yay varmış gibi hayal etsem, o yayın da yay sabitine K eş desem, K eşle diğer yaylar arasında nasıl ilişki var? K1 artı K2. Kaç tane paralel yay varsa onları toplarsanız direkt o tek yayın eşdeğer yay sabitini bulmuş oluyorsunuz. Bunu da bir görelim. Şimdi de paralel bağlı iki tane yay görüyoruz. Mor yay ve sarı yay birbirlerine değil bir çubuğa bağlanmışlar. Bunlar paralel bağlı olmuş oluyor böylece. Buradaki mor yayın yay sabitine K1, sarı yayınkine de K2 dedim. Şimdi ben bunlara bir kuvvet uygulamaya başlıyorum. Sağ tarafa doğru şöyle 50 Newton'luk bir kuvvet uygulamaya daha da arttıralım. 100 Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Bakın morla sarı başlangıçta da aynı seviyedelerdi. Şimdi de aynı seviyedeler. Yani aynı miktarda uzadılar. O zaman ben buradaki mor yayın uzama miktarına x dersem sarı yayın da uzama miktarı x'tir. Paralel bağlıda bunlar eşit uzamak zorunda. Dolayısıyla ben bunları tek bir yay gibi düşünseydim de, yani burada bu ikisi yok da tek bir yay varmış gibi hayal etseydim o da x kadar uzayacak. Şimdi ben buradan 100 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsam, buradaki çubuk herhangi bir yere hareket etmiyorsa, çubuğa sağ tarafa doğru 100 Newton etki ediyorsa bu mor yayda sola doğru bir F1 kuvveti var. Sarı yayda sola doğru F2 kuvveti var dersem ne yazarım gençler? 100 Newton eşittir F1 artı F2 olur derim. Hatta buna 100 Newton da demeyelim, buna F diyelim.
Dolayısıyla dışarıdan uyguladığım kuvvet neyse F dediğim şey F1 artı F2'dir diyebilirim. Bu tek bir yay olsaydı da o zaman dışarıdan 100 Newton uyguladığımda o yayın üzerinde de aynı 100 Newton yani F kuvveti olmayacak mıydı? Olacaktı. O zaman bu eşitliği yazabilirim. Buradaki F bizim yay kuvvetlerimiz yani Kx'lerimiz. Tek bir yay gibi düşünüldüğünde buna ne yazarım? K eş çarpı X yazarım. F1 dediğim şey mor yaydaki kuvvet, o da K1 çarpı X'tir. F2 dediğim şey sarı yaydaki kuvvet, o da K2 çarpı X'tir. Hepsinde uzama miktarı aynı olduğu için buradaki X'ler birbirine eşit götürdü. Ne kaldı geriye? K eş eşittir K1 artı K2 kaldı. İşte bu da paralel bağlı yaylardaki eşdeğer yay sabitinin bulunmasıdır. Şimdi şu şekle dikkat edin. Bu şekil çok sorulur. Bu şekilde yaylar seri mi bağlı, paralel mi bağlı? Çoğu öğrenci, bilmeyen öğrenci buna seri bağlı hocam diyor. Fakat tanımları özellikle hem de bu şekli düşünerek yaptım. Yaylar birbirlerine bağlılarsa seridir. Birbirleriyle alakası yoksa direkt cisme bağlandılarsa paraleldir. Buradaki K1 yayı cisme bağlanmış, K2 yayı da cisme bağlanmış. Birbirlerine bağlanmışlar mı? Hayır, bağlanmamışlar. O zaman bu ikisi paralel bağlı kabul edilir. Burada tek bir yay varmış gibi düşünüp K eş eşittir K1 artı K2 denklemi yazılabilir. Az önce bir soru sormuştum. Fotoğraflar vardı. Trende neden böyle yan yana bağlı yaylar görüyorduk? Yani aslında onların paralel bağlı olduklarını şu an anlamış oluyoruz. Şundan dolayı gençler, F eşittir K çarpı X. Tren o kadar ağır ki bu F kuvveti çok büyük. F kuvveti çok büyük olduğu için biz K'yı çok büyük tutmak istiyoruz. K'yı çok büyük tutayım ki buradaki X dediğim şey minimum kalsın. Yani sıkışma, uzama minimum kalsın. K'yı nasıl çok büyük tutabiliriz? Tabii ki paralel bağlayarak. Çünkü direkt yay sabitlerini topluyorsun. Atıyorum birinci yay 100 ise, ikinci yay da 100 ise sanki orada 200'lük bir yay sabitine sahip yay varmış gibi oluyor. Seri bağlarsanız ne olur? Seri bağladığımızda denklem 1 bölü K eş eşittir 1 bölü 100 artı 1 bölü 100'den 2 bölü 100 ters çevirirseniz 100 bölü 2'den 50 çıkacaktır. Yani şunu unutmayın. Seri bağladığınızda eşdeğer yay sabiti yayların kendilerinden küçük çıkarken paralel bağladığınızda toplam olduğu için daha büyük çıkıyor. Yani siz çok uzama olsun istiyorsanız ne yapmanız gerekir? K'yı küçük tutmalı. Böylece X'in büyük olmasını, uzamanın sıkışmasının büyük olmasını sağlarsınız. Yok uzama fazla olmasın diyorsanız o zaman ne yaparsınız? K'yı büyük tutarsınız, paralel bağlarsınız. X'i böylece küçültmüş olursunuz. Trende kuvvet o kadar büyük ki çok büyük uzamalar, sıkışmaların olması trenin raydan çıkmasını sağlayabilir. O yüzden amortisörler paralel bağlanır. Sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda yay sabitleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibi olan yaylara bağlı X ve Y cisimlerinin kütleleri M ve 4M'dir.
Denge konumundan bir miktar çekilip bırakıldıklarında yaptıkları titreşim hareketinin periyotları Tx, Ty olduğuna göre oran nedir? Periyot soruyor, yay sarkacı soruyor. Az önce konuştuk. 2pi kök içerisinde m bölü k'dır. Hocam ama burada sistemler var. O zaman seri bağlıysa ona göre işlem, paralel bağlıysa ona göre işlem yapacaksın. Paralel bağlı iki tane yay var. Ben bunu tek bir yay varmış gibi düşünmek istiyorum. Bunları iptal etmek istiyorum. Paralel bağlıysa direkt K artı 3K'dan burada 4K'lık bir yay varmış gibi düşüneceksiniz ve sayıyı yerine koyacaksınız. O zaman Tx dediğim şey gençler 2pi kök içerisinde cismimizin kütlesi m kadar bölü yay sabitimiz 4K kadar. Bu burada dursun. Sağdakine bakarsam burada seri bağlama görüyoruz. Seri bağlandıkları için o zaman ne yazarsınız? Tek bir yay gibi düşünmek istiyorum. 1 bölü K eş eşittir 1 bölü 2K artı 1 bölü 2K. 2 bölü 2K 1 bölü K eş olur. Ters çevirirseniz K eş eşittir 2K bölü 2 olur. O da ikiler birbirini götürür. K olur. Yani bakın yayın kendilerinden daha da küçük bir yay sabiti elde ettiniz. Tek bir yay gibi düşündüğümde. O zaman bunu da yazıyorum. TY dediğim şey 2pi kök içerisinde cismimiz kaç? 4M kütle var. Bölü yay sabitimiz K kadar. Bunları taraf tarafa bölerseniz 2pi'ler birbirini götürür. M bölü K'lar birbirini götürür. 1 bölü 4 kök dışına 1 bölü 2 olarak çıkar. Bölü 4 kök dışına 2 olarak çıkar. Eşittir Tx bölü Ty. Buradan da sonucumuz gençler 1 bölü 4 çıkacaktır. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamlarda özdeş yaylara şekildeki gibi bağlanmış özdeş KLM cisimlerine TK, TL, TM periyotlu basit harmonik hareket yaptırılıyor. Periyotlar arasındaki ilişki nedir? Yaylar özdeş olduğu için hepsinin yay sabiti K kadar. Cisimlerimiz özdeş. O zaman hepsine M kütleli cisimler diyebilirim. Tek fark şekillerde belli açılarla duruyor olmaları. Yani hocam işte burada eğik düzlem var. Ben eğik düzlem gördüğümde şunu yazmaya alışkınım. Burada MG var. Bunu bileşenine ayırırım. Şurası MG sin theta olur. Bu yayı MG sin theta gerer falan. Hiçbir önemi yok. Bunu simülasyonda da size gösterdim. Burada periyot hesaplayacaksanız 2pi kök içerisinde kütle bölü yay sabitidir. Bütün cisimlerde aynı kütle var mı? Hepsinde M var mı? O zaman hepsinde M aynı. Hepsinde aynı K var mı? Hepsinde aynı K. 2pi zaten evrensel sabit bir sayı. O zaman gençler burada şeklin hiçbir önemi yok. TK eşittir TL eşittir TM olacaktır. Yer çekimi ivmesi önemli olsaydı buradaki eğik düzlemlerin, buradaki açıların, yatay durmanın, düşey durmanın bir önemi olurdu. Fakat yay sarkacında yer çekimi ivmesinin hiçbir önemi yok. O yüzden bunların nasıl durduklarının da bir önemi yok. Hepsi birbirine eşittir. Bir yayın ucuna bağlı kütlenin yaptığı salınım hareketinin periyodunu azaltmak için periyot eşittir 2pi kök içerisinde m bölü k. Bunu yazdım.
Bu periyodun ben azalmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım? Kesinlikle ya kütleyi azaltacağım ya da yay sabitini arttıracağım. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Kütle azaltılmalı. Olur. Salınım genliği büyütülmeli. Bakın bunu da simülasyonda konuştuk. Bir kere denklemde genlik yok zaten. O yüzden bu etkilemez. Hiçbir şeyi değiştirmez. Fakat zaten simülasyonda da gördüğümüz gibi genliği büyüttüğümüzde de aynı periyot çıktı. Küçük genlikte çekip bıraktığımda da aynı periyot çıktı. Çünkü siz genliği büyüttüğünüzde sizi geri çağıran kuvveti de büyütüyorsunuz. O yüzden o kat ettiğimiz uzun yolu telafi etmiş oluyor. Daha hızlandırıyor beni. Maksimum hızımı arttırıyor. O yüzden genlik hiçbir şey değiştirmez. Yay sabiti daha büyük olan bir yay kullanılmalı. Evet, K'yı arttırırsam istediğime ulaşırım. Sorumuzun cevabı 1 ve 3'tür. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamlarda özdeş yaylara şekil 1 ve şekil 2'deki gibi bağlanmış kütleleri 2M, 4M olan KL cisimlerinin titreşim hareketleri yaptırılıyor. Periyotları arasındaki ilişki nedir? Oran nedir diye sormuş. Az önce konu anlatırken bu şekilden bahsettim. Bu yaylar nasıl bağlanmış hocam? Bu yayların hiç birbirleriyle alakası yok. Hepsi farklı yerlere bağlanmışlar. Birbirlerine bağlanırlarsa seri, birbirlerine bağlanmazlarsa paralel. Dolayısıyla burada özdeş yaylar dediği için buna da K sabiti, buna da K sabiti diyorum. O zaman tek bir yay var ve değerine de 2K olur diyorum. Nasıl yapıyorum bunu? Çünkü paralel bağlıysam eşdeğer yay sabitim K1 artı K2 ile bulunur. İkisini direkt toplarım. Burada ise 4 tane K'lık yayımız var. O yüzden ben burada hepsine K yazarsam hepsi paralel bağlı. Sanki tek bir yay varmış gibi hayal ederim. Onun da değeri K artı K artı K artı K'dan 4K'dır. Soru bitti. Formülde yerine koyacaksınız. TK dediğim şey 2pi kök içerisinde kütlemiz nedir? Kütlemiz 2m'dir. Bölü yay sabitimiz 2K'dır. Bölü TL dediğim şeyi de hemen altına yazıyorum. 2pi kök içerisinde kütlemiz 4M olarak verilmiş. Bağlı olduğumuz yay 4K olarak bulundu. Buraya da bunu yazdım. Bakın bu 2 ile bu 2 gitti. Bu 4 ile bu 4 gitti. 2pi'ler birbirini götürdü. M'ler birbirini götürdü. K'lar birbirini götürdü. Ne kaldı? 1 kaldı. İkisinin birbirine oranı 1 çıkar. Peki bu video çok uzamasın. Basit sarkacı bir sonraki videoya aktaralım. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.